Top sende.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bugünkü mevzumuz e, Fatih Sultan Mehmed'in ilmi, sanatsal ve e, şiir kişiliği olacaktır. E, sunumun kendisine geçmeden önce e, sunumun özetini size kısaca arz etmek isterim. E, birinci kısım giriş oluyor. Girişte size e, Fatih'in kısa tarihçe hayatını sunmaya çalışacağım. Kısa bir biyografik bilgi olacak. Ee, ondan sonra e, konuya giriş ve amaç üzerine duracağım. Yani bu sunumu niçin yapıyorum, niçin e, anlatma ihtiyacı hissettim. Bunun üzerine duracağım kısaca. Efendim, <clears throat> ikinci kısım gelişme olacak. Burada e, Fatih Sultan Mehmet'in eğitim ve entelektüel yani ilmi ve sanatsal gelişimi üzerine e, kısaca duracağız. Burada e, detayında anlatacağım konular mesela hocaları üzerine kısaca bir bilgi vereceğim. Molla Gürani, Akşemseddin, Molla Hüsrev gibi şahsiyetler e, ve hangi tür e, ilimleri öğrendi? E, Mehmet Çelebi klasik İslam ilimlerinin yanı sıra mantık, felsefe, tarih ve matematik eğitimi aldığı hakkında konuşacağız. Ee, yabancı dillere ilgisi üzerine konuşacağız. Orada Arapça, Farsça, Yunanca, Latince ve İtalyanca bilgisi üzerine kısa bilgi vermek istiyorum. Ee, ve Batı kaynaklarını doğrudan okuyabilme yeteneğini kısaca arz edeceğim. Ee, ve <clears throat> bu bölümde son olarak felsefi düşünceye olan açıklığı hakkında, açıklığı üzerine duracağız. Antik Yunan felsefesine ve İslam düşüncesine olan ilgisi. Bundan sonra bilim ve sanatı Fatih Sultan Mehmet nasıl himaye etmiş, nasıl hani nasıl himaye etmiş, nasıl korumuş ve nasıl desteklemiştir? Bunun üzerine duracağız. Burada işte bilim insanlarıyla olan ilişkisi, düşünsel tartışma ortamını kurması ve sanat ve estetik, yani bu konuda ne tür e, e, yaklaşımı vardı ve sanat ve estetiğin sentezi üzerine neler yaptı, bunu kısaca arz edeceğim. E, çok özet anlatıyorum şu an. E, hem vaktinizden almamak hem de e, çok sıkmamak adına.
Ee, kurumsal katkıları ve ilim politikası üzerine duracağız. Sahn-ı Seman Medresesi'nin kurulması e, buna dahildir mesela. Ee, Sahn-ı Seman Medresesi'ni ne zaman, nasıl kurdu ve e, yapısı üzerine konuşacağız. Burada hangi alimler e, yer alarak ders vermiştir? Bunları kısaca e, anlatacağım. E, bilgiye ve akla verdiği önem e, aslında zaten ortada ama onu da bir kısaca e, anlatmam e, anlatmak isterim. E, bugüne bize Fatih Sultan Mehmet bugüne bize miras olarak neler bıraktı? Bunları bir kısaca anlatacağım. Bir de çok kısa olmak üzere Fatih'in şair kişiliği üzerine ve numune olarak da bir tane şiirini size burada takdim etmeye çalışacağım. Evet, <clears throat> ne demiştik? Ee, öncelikle bir kısaca tarihçeyi hayat. Fatih Sultan Mehmet Han bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de doğdu. Babası biliyorsunuz ikinci. Murat Hüdavendigar. Annesi yine Türk asıllı olan Hüma Hatun'dur. Çocukları kimlerdi? Çocukları kızı Gevrehan Sultan, e, oğulları Mustafa, ikinci. Bayezid, e, Cem ve Korkut. E, İkinci Mehmet e, Fatih ünvanını ne zaman kazandı? Fot, e, Konstantiniye'yi fethetmekle birlikte Fatih ünvanını kazanmış oldu. Fatih ne demek? Fatih biliyorsunuz Arapçada feteha kelimesinden gelir. Yani bir yeri açmak, bir şeyi açmak. Konstantiniye'yi, yani bugün İstanbul dediğimiz kenti İslam'a açtığı için ona Fatih ünvanı verilmiştir. Ve e, fetih harekatlarıyla ve fazla toprak fetheden sultanlar arasında, yani en fazla toprak alan sultanlar arasında yer alır. Ama dediğim gibi bizim konumuz şu an şurayı buraya fethetti değil, hani ilmi kişiliği üzerine duracağız. Ee, kısaca arz edeyim, ilmi kişiliği ön planda tutacağız burada. Dediğim gibi e, rivayetler onun yedi dil bildiği üzerine. Gerçi ben e, iki, yani sağlam bir şekilde beş dil bildiğinin kanaatindeyim. İki dile daha çok bir aşinalığı vardı ama bunu dediğim gibi daha sonra e, arz edeceğim.
Aynen. <clears throat> Osmanlı Devleti'ni bin dört yüz kırk dörtten bin dört yüz kırk altıya kadar yönetmiştir. Murat Hüdavendigar Hazretleri ona tahtını devrettikten sonra. Ancak işte e, yaşanan bazı savaşlar e, ve sıkışık durumlarından dolayı Murat Hüdavendigar Hazretleri'nin tekrar tahta gelmesini kendisinden önemli rica etmiştir. Dolayısıyla e, Fatih'in e, tahta iki kere çıkması söz konusu olmuştur. Dediğim gibi bir bin dört yüz kırk dörtten bin dört yüz kırk altıya kadar hükmetmiş. Daha sonra tekrar ve temelli bir suretle bin dört yüz elli birden bin dört yüz seksen bire yani vefatına kadar Osmanlı Devleti'ni e, yönetmiştir. Aynen. E, zaten biliyorsunuz yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte e, İstanbul'u fethetmeye muvaffak olmuştur. İstanbul'u fetme, fethetmesi bir çağın kapanması, yani Orta Çağın kapanması ve Yeni Çağın kapanması şeklinde dünya tarihinde tanınıyor. Ee, aynen. Bu şekilde İstanbul'un fethetmesinden e, bahsetmiştik. Ee,
Hocam devam etmeden Mustafa Hocam'ın bir sorusu var.
buyur.
Hüdavendigar birinci Murat mı? Tam emin değilim ama birinci Murat galiba.
İkinci Murat.
İkinci Murat Hüdavendigar.
Murat Hüdavendigar Hazretleri.
İkinci Murat. Ya
Evet.
Tamam.
birinci Murat Hüdavendigar ya.
Ee, ama e, babası tamam da babası ikinci Murat.
Evet, ikinci Murat Hüdavendigar babası oluyor.
Tabii. Hüdavendigar değil.
Evet.
Aynen.
Yani sadece ikinci, ikinci Murat diyoruz. Hüdavendigar birinci Murat.
Çelebi, Çelebi Mehmet'in oğlu mu? Mehmet.
Ee, ben kaynaklarda o şekil buldum.
Ha, güzel. Evet.
İkinci.
Yıldırım'dan sonra.
Tabii ikinci Murat.
Güzel. Ha,
Aynen, Mehmet Çelebi. Ondan önce dedesi Mehmet Çelebi ya da birinci Mehmet. Ondan önce birinci Murat.
Evet.
Hüdavendigar.
Hüdavendigar.
Hüdavendigar o mu oluyor?
Evet.
Evet.
Hmm.
Bursa'nın eski ismi.
Ben e, olabilir.
Hangi?
Ben şimdi itiraz edemeyeceğim. Ee,
Evet.
evet.
Tamam.
Sıkıntı yok. Devam.
Ee, birçok yeri şimdi atlamak durumunda olacağım. Yani İstanbul'u neden fethetme e, ihtiyacı hissetmiş Fatih? Ee, ya da onu çok kısa bir şekilde anlatayım. Ee, diyor ki yani e, çok özetle anlatacağım. Gaza diyor atalarımızda olduğu gibi bizim de bir vazifemizdir diyor. Ee, Bu koca Osmanlı denizinin diyeyim ortasında İstanbul ya da Konstantiniye küçük bir ada olarak kalmış ve sürekli fitne ve e, Osmanlı'yı zor durumda bırakma gibi durumları oluyordu. Dolayısıyla bu e, Konstantiniye'nin, Bizans'ın alınması bir hayat memat meselesi haline gelmişti. E, kısaca fethin sonuçları üzerine duralım. <clears throat> Fethin sonuçları efendim İstanbul Osmanlı'nın başkenti oluyor. Devlet artık imparatorluk haline geliyor. Ee, yani artık e, Roma tahtına oturmuş olduğu için Fatih e, kendisine artık Roma Kayseri unvanını Roma Kayseri unvanını e, ediniyor. Kendisine Kayseri Rum e, unvanını kabul ediyor yani. E, ve fetih ger- gerçekleşir gerçekleşmez gerçekleşmez e, o yeni imparatorluk merkezin imar faaliyetleri başlanıyor. E, imparatorluğun, devletin pek çok yerinden e, insanlar e, değişik yörelerden getirilmeye başlanıyor. Ama Fatih'in özellikle yapmak istediği İstanbul'u sadece hani nüfusla doldurmak değil, orayı aynı zamanda bir ilim ve sanat merkezi haline getirmek. Ee, Kur'an Fatih'tir. Aynen. Evet. Şimdi konuya giriş ve amaç, dediğim gibi bu sunumda özellikle Fatih'in ilmi şahsiyeti, çevresindeki alim ve şahsiyetler ve ilmi müesseseler üzerinde durmak istiyorum. Yani tabir yerindeyiz. Yani İhsan Fazlıoğlu'nun tabiriyle bu sunumda dıgıdık tarihi yapmayacağız. <laughs> Burada yapacağımız şey e, Fatih'in ilmi kişiliği üzerine durmak.
Hoşuma gitti.
<laughs> Evet.
Posta da posta değil yani.
Ee, geçelim ikinci kısma. Çok özet bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Fatih Sultan Mehmet ya da o zamanlar genç haliyle Çelebi Mehmet kimlerin elinde yetişti? Ee, mesela burada bir Molla Gürani'yi anmak gerekir. Onun esas adı Ali e, Şemsettin Ahmet bin İsmail'dir. bin dört yüz on yılında Diyarbakır'ın e, Güran köyünde ya da kasabasında doğdu. Onun bu Gürani e, şeyi de ünva, şey, e, lakabı da oradan geliyor, Molla Gürani. bin dört yüz seksen sekizde de İstanbul'da vefat etti.
E, kendisi İslam alimi, müderris, kazasker ve Osmanlı Devleti'nin dördüncü Şeyhül, Şeyhül İslam'ıydı. Osmanlı Devleti'nin dördüncü Şeyhül İslam'ıydı. Zaten e, ilmiye sınıfında en yüksek çıkabileceği mertebe Şeyhül İslamlık olabilir. Burada müderris, müderris olarak başlayabiliyorsun. Kadı, kazasker ve Şeyhül İslam olarak bu rütbeler e, devam ediyor. Kendisi Kahire'de eğitim gördü ve Şam'da dersler verdi. Bu sayede tanınan ve sayılan bir alim oldu. Şimdi Mehmet her zaman o heybetli padişah değildi. O da bir zamanlar bir çocuktu ve her çocuğun yaptığı gibi afacanlık, yaramazlıklar da yapabiliyordu. Bu küçük Mehmet'i eğitmek için pek çok hocaya e, arz etmişler idiyse de e, birçoğu maalesef onu eğitmekte yaramazlığından, afacanlığından dolayı pek muvaffak olamıyorlar. Belki şaşıracaksınız ama öyle. Ama o da bir zamanlar bir çocuktu dediğim gibi. En sonunda diyor <clears throat> ikinci e, Murat e, Molla Gürani'den işte haberdar oluyor ve o, onu, çocuğu ona teslim ediyor. Hatta e, rivayet vardır. E, Molla Gürani'nin eline e, sopayı veriyor. Yani tabiri yerindeyse eti senin kemiği benim. Bu çocukla istediğini yapabilirsin. Yeter ki bu çocuk artık doğru dürüst bir eğitim görsün diyor. İlk başlarda biraz yaramazlık yapmaya çalışmış olsa da Çelebi Mehmet e, e, Molla Gürani'nin e, tedip usulüyle diyeyim onu hizaya getirmeyi başardı ve bu sayede e, güzel bir eğitim görmeye başladı. Aynen. İlk başta hocasına gülen genç Mehmet bu sayede uslanmış, Kur'an-ı Kerim'i hatmiş, hatmetmiş ve değişik ilimleri tahsil etmiştir. Ee, işte bu sıkı eğitimden dolayı ömrü boyunca e, hocasına hayranlıkla bağlı kalmıştır kendisi. Ee, bu arada Molla Gürani sadece e, ona eğitim vermekle kalmadı. Ona gelen ecnebi diğer bazı hocaların yanında da bulunarak onun kafasına böyle değişik farklı fikirleri sokmasını engellemiştir kendisi. Daima hazır bulunmuştur, dikkat etmiştir yani. Efendim bundan sonra Akşemseddin Hazretleri geliyor. Kendisinin asıl adı Mehmet Şemseddin'dir. Kendisi çok yönlü, Türk alim, tıp insanı ve Şemsiye Bayramiye isimli bir tasavvuf tarikatının kurucusu, Bayramiye tarikatının kurucusudur kendisi. Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in diğer bir hocasıdır. E, rivayet odur ki kendisi e, mikrobu bulan ya da işte e, mikroplar sayesinde hastalıkların hastalıkların yayınlan ya, e, keşfet, keşfeden ilk tıpçı olarak e, biliniyor. <clears throat> bin üç yüz seksen dokuzda Şam'da doğdu. bin dört yüz elli dokuzda İstanbul'da vefat etti. Kendisi ayrıca Hacı Bayramı Veli Hazretlerine intisap etti ve onun en önde gelen talebelerinden biriydi. Evet, Fatih çok zeki ama aynı zamanda çok sabırsız ve sorgulayan bir çocuktu. Babası ikinci. Murat ona hem dini hem manevi önderlik edecek bir hoca aradı. Bunu da Akşemseddin'de buldular. Ee, evet. Ona, yani Akşemseddin ona sadece dini ilmiler, ilimler değil, aynı zamanda manevi anlamda da rehberlik etmiştir. Bir rivayet vardır mesela, e, Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'e intisap etmek istemiştir ama kendisi e, nazikçe bunu reddetmiştir. Çünkü oraya intisap ederse artık o liderlik vasfını kaybedip böyle derviş durumuna e, düşebilir diye e, kibarca bu isteğini reddetmiştir. Aynen. Bunu da geçtim. Ondan sonra bir de dediğim gibi e, Molla Hüsrev var. Molla Hüsrev daha çok e, devlet politikası, siyasi ilimler alanında ona eğitim vermiştir. Bunu da çok kısa bir şekilde geçiyorum. Fatih'in yabancı dillere büyük bir ilgisi vardı. E, Arapça ve Farsça dillerini ana dili gibi konuşabiliyordu. E, klasik eserleri, Kur'an tefsiri, hadis, fıkıh, mantık, kelam vesaire bunları hem Arapçasından okuyup Arapçası üzerinden tartışabiliyordu. E, Arapça dilini ner, kimlerden öğrendi? Molla Gürani ve Molla Hüsrevlerden e, almıştır. Ondan sonra e, Farsça vardır. Farsça dil bilgisi ana kaynaklarıyla kaynakları okuyup anlayacak kadar kuvvetliydi. E, Hafız Şirazi, Firdevsi'nin eserlerini yani Farsça aslından okuyup anlayabiliyordu. Ayrıca Fatih'in Farsça şiirleri de mevcuttur. Şiirlerine daha sonra geliriz ama şiirde daha çok Avni mahlasını kullandığını biliyoruz. Gelelim Yunanca'ya. Yunanca'yı şehzadelik döneminde Manisa'da Yunan asıllı bilginlerden öğrendiği biliniyor. Yunan tarihçisi Kritovulos, Fatih'in hem Grekçe konuşabildiğini hem de klasik Yunan eserlerini okuyabildiğini yazar. Gemistos Platon, Georgios Amirouzes ve Kardinal Bessarion gibi Bizans bilginlerle felsefi tartışmalar yaptığı da biliniyor.
Evet, Yunancası bu kadar. Latince dil bilgisine gelince e, yani Fatih'in Latince dil bilgisine sahip olduğunu İtalyan hümanistlerle yaptığı Latince yazışmalardan biliyoruz. Ee, özellikle Papalık ve Venedik elçilerin getirdiği mektupları doğrudan e, okuyup, yani tercümansız okuyup anlayabiliyordu. Ee, okuması iyi düzeyde olduğu ancak iyi konuşup konuşamaması hakkında belge yok. Yani Latince akıcı konuşup konuşmadığı hakkında bir bilgimiz yok. Tarihçiler bu konuda ihtilafa düşmüşler. İtalyanca'ya gelince temel bilgileri mevcut olduğu rivayet edilir. Venedik ve Ceneviz diplomatlarla doğrudan temasa geçtiği bilinir. Yani onlarla ufak bir muhavere, bir konuşma yaptığı biliniyor. Ee, İbranice ve Süryanice'ye gelince çok özet anlatacağım. Franz Babinger burada e, Fatih'in İbrahimi dillere, İbrahimi dediği burada İbranice ve Süryanice dillere ilgi duyduğunu ancak gramer bilgisine sahip olup olmadığı hakkında kesin bir kanaat bulunmuyor diyor. Ee, İlber Ortaylı ise Süryanice ve İbranice dil bilgisinin muhtemelen yüzeysel olduğunu belirtiyor. Evet, ee, bu konuda da kesin bilgimiz yok maalesef. Gelelim felsefi düşünceye olan açıklığı. Fatih Sultan Mehmed <clears throat> sadece bir askeri deha değildi, aynı zamanda felsefe ve sanata karşı e, ilgisiyle de öne çıkmıştır. E, aldığı bu dil eğitimi sayesinde pek çok klasik felsefi klasik eserlerini aslından okuyup inceleyebiliyordu. Ee, Fatih Sultan Mehmed mantık, kelam, fıkıh, hikmet alanlarında eğitim görmüştür. İbn Sina, Gazali ve İbn Rüşd gibi filozofların eserlerini incelemiş, alimlerin tartışmalarına katılmıştır. Yani bu eserleri okuyup e, incelemekle kalmamış, aynı zamanda sarayında değişik alimleri davet edip bu mevzularda e, tartışmalar yapmıştır. Kendisi de aktif bir şekilde bu tartışmalara dahil olmuştur. Örnek vermek gerekirse Fatih'in isteği üzerine Hocazade Muslihuddin Mustafa ve Alaaddin Tusi e, Gazali'nin Tehafütül Felasife ve İbn Rüşd'ün Tehafütü Tehafüt eserleri hakkında tartışma yapmışlardır. Biliyorsunuz e, Gazali e, Tehafütül Felasife ile felsefeye, filozoflara karşı ciddi bir eleştiri ortaya koymuştur. Ki Hocazade Muslihuddin Mustafa daha çok o tarafta durmuştur. Alaaddin Tusi ise daha çok İbn Rüşd'ün çizgisinde e, tahafütü tahafütü e, savunmuştur. Felsefe konusunda e, otorite kabul edilen Hocazade e, bu tartışmayı kazanmış. En sonunda Fatih Sultan Mehmed onun e, ortaya koyduğu argümanları daha kuvvetli bulup onu ödüllendirmiştir. Evet. <clears throat> E, Franz Babinger Fatih'in Orta Çağ'da çıkmış en büyük şahsiyetlerden biri olarak tavsif ediyor. Şimdi ben burada Orta Çağ kavramını çok savunduğumdan değil ama işte onun tabirini kullanaraktan bu sunumu yapmak istedim. Varlık, akıl, kader gibi kavramlar konusunda İslam filozoflarının görüşlerine büyük ehemmiyet vermiştir diyor. Evet. <clears throat> Şimdi Fatih'in bu felsefe alanında duruşu nerede diye soracak olursanız, Fatih aklı ön plana çıkara, çıkarır. Yani e, aklımızla olaylara yaklaşmayı e, destekler. Ancak tamamen bir rasyonalist de değildi. Örneğin Gazali'nin iman, akıl muave, muaz, muvazenesini de benimsiyordu. Akıl ve iman muvazenesini de önemsiyordu. Onu benimsiyordu. Evet. Evet. Ee, gelelim Batı felsefesine olan ilgisi. Fatih Sultan Mehmed sadece İslam felsefesi değil, Batı ve özellikle Antik Çağ felsefesine ilgi duymuştur. Ee, Grekçe ve Latince bilgisi sayesinde Antik Çağ filozoflar metinlerini aslından okuyup anlayabiliyordu. Ee, buna örnek olarak klasik bildiğiniz e, Aristo ve Platon metinlerine aşina olduğu e, bilinir. E, yani bunları okumakla kalmıyor. Bazı eserleri de Yunanca aslından Arapçaya da çevirtmiştir. Mesela Aristoteles'in Metafizik ve Politika eserleri, Platon'un Nomoi ya da Yasalar eseri ve Ptolemaios'un Geografikası, bunlar e, Arapça tercüme edilmiştir. Ancak bu eserler hala orijinalleriyle beraber korunmaktadır.
Evet. Ee, bilim ve sanatı himaye etmesi, bilim insanlarıyla olan ilişkisi. Bunu da çok özet bir şekilde anlatayım. Ee, pek çok alimi imparatorluğun dört bir yandan e, başkente İstanbul'a çekmeye çalışmıştır. Bunların arasında en meşhuru mesela e, Ali Kuşçu e, Efendi'dir ki kendisi matematikçi, astronom. E, kendisini İstanbul'a davet ediyor. İlk etapta e, Fatih e, şey Ayasofya Medresesi'nde eğitim veriyor. Daha sonra Sahn-ı Seman Medresesi bittikten sonra orada devam ediyor. Ali Kuşçu çok en önemli e, astronomlardan birisidir. E, bunun üzerine çok çok özet bir şekilde üstünden geçeceğim. E, aynen. İlmi tartışmalardan bahsettik. Sanat ve estetik, oraya gelelim. Ee, sanat ve estetiğe de çok önem vermiştir Fatih. Bun, bu bağlamda kendisi mesela Gentile Bellini'yi İstanbul'a davet ediyor ve kendi portresini e, kendisine çizdiriyor. Ve sadece o değil, onun yanı sıra e, İtalya'dan bazı başka sanatkarlar da davet ediyor ve bunlar e, bir sanat atölyesi olan Nakkaşhane'de istihdam ediyor. Burada e, medalyon e, gibi şeyler, resimler e, meydana getiriyorlar. Buradaki amaç e, Doğu ve Batı e, sanatını mezcetmek, böyle bir sentez ortaya koymaktı Fatih'in. E, evet, sanat yaklaşımını üzerine şey yapacağım. E, bahsettiğim gibi kurumsal katkıları Sahn-ı Seman'ı bin dört yüz yetmişte kuruyor Fatih ve Süleymaniye medreseleri oluşturulana kadar Sahn-ı Seman Medresesi imparatorluğun en yüksek eğitim verildiği eğitim kurumu oluyor. Burada kısaca hangi tür eğitim veriliyor? Tefsir, yani Kur'an yorumu, hadis, Hazreti Peygamber'in sözleri, fıkıh, kelam, mantık, felsefe, matematik, astro, astronomi, geometri ve tıp alanlarında ders veriliyor. Burada ders veren e, e, öğretmenlere müderris denirdi. Öğrencilerin adı danişment idi. Bunlar e, birebir e, yani burada dersler birebir gerçekleşirdi. Yani hocanın dizine oturup e, ders görürdü bu danişmentler. Burada en mümtaz alimlerden Ali Kuşçu, Molla Zeyrek, Hocazade, Molla Gürani ve Molla Hüsrev gibi şahsiyetler ders vermiştir. Aynen. Ee, evet, burayı da Fatih'in kurduğu ayrıca kütüphaneler de vardır. Bunları da yine çok özet bir şekilde anlatayım. Mesela kurduğu bir, yani Fatih Külliyesi'ni e, inşa ettiği sırada aynı zamanda bir kütüphane de inşa etmiştir. Burada Kur'an tefsirleri, hadis kitapları, felsefe, matematik, astronomi, astronomi, mantık, tıp ve coğrafya gibi konularda eserler bulunurdu. Ayrıca Topkapı Kütüphanesi var. Burada da yine Bizans felsefesi, Roma tarihi, Batı coğrafyası, astronomi, tıp ve matematik eserleri bulunurdu. Ayrıca Fatih'in kişisel bir kitap koleksiyonu vardı. Burada iki bini aşkın kitabın bulunduğu tespit edilir, tespit edilmiştir ki bu, bu o döneme göre olağanüstü bir rakamdır. Yani koleksiyondaki eserlerin türleri tefsir, fıkıh, kelam, tasavvuf kitapları, ayrıca matematik, astronomi, coğrafya ve tıp kitapları bulunurdu. Evet. Ee, son olarak e, Fatih Sultan Mehmed'in şairliği hakkında. Dediğim gibi kendisi Arapça, Farsça ve Türkçe şiirler yazacak kadar edebi dile hakim bir şahsiyetti. Şiirlerinde genellikle aşk, hikmet, dünya faniliği, adalet ve ilim kişiliği konular yer almaktadır. Ee, ayrıca bu sunumumu bir şiirle sonlandırmak istiyorum Fatih'in. Dediğim gibi Fatih Avni e, Avni e, mahlasıyla şiirlerini yazmıştır biliyorsunuz.
Avni.
Nola, nola tacınla tahtın yeksan olsa ey dil gam yeme. Ki cihan mülkü fanidir, baki kalmaz bir deme. Cümle malü menal, rütbe-ü cah-ü menzil, sanma kim kimseye kalır, hepsi olur mateme. Şah-ı alem de olsan, bir gün olursun hakı pa. Kıl ibret bak şu fani dünyanın haline. Evet.
Allah razı olsun.
Dediğim gibi e,
Ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Bize.
biraz uzattıysam.